Ne oldu? Dadı damağında kaldı değil mi? Hemen çıktın geldin ikinci videomuza. Dörtgenler çokgenlerde ikinci föyle devam edeceğiz ama bir önceki videonun döndüm baktım yorumlarına. Hani dedim ya bir kitabı daha bitireceğiz sizinle birlikte. Cihan yazmış. Bir kitabı daha silgi tozuna boğacağım demiş. Ya da ona benzer bir şey demişti. Cihan'cığım buradan sana selam olsun diyorum. İkinci föy ödev diyorum. Ne diyorum? Gönder gelsin. Son sürat. Çokgenler dörtgenler bitiyor efendim. Aç bakalım hocam ne var, ne anlatacaksın bize burada? Burada biraz gıcık şeylerden bahsedeceğim. Çok hoşuna gitmeyecek ama dönüp artık o soruları çözebildiğini görmek hepimizi mutlu edecek. Hani daha öncesinde zorlandığımız, uf bu soruları çözemiyorum dediğimiz ama işin mantığını anlatınca, ispatlarını yapınca ne kadar hızlı da gitsek ispat dedim mi orada hele bir dur. İspat bizim kırmızı çizgimizdir. Yaz bunu yorumlara. Altına da RM tayfa. İspat bizim kırmızı çizgimizdir. Devam. İspatlarla. Düzgün çokgende açılardan bahsedeceğiz. Düzgün çokgen dediğimizde herhalde aklında şu canlanıyordur. Bütün kenarları eşit bir çokgenden bahsediyoruz. Beşgen, altıgen, yedigen, sekizgen, ongen. Bu sefer hepsinden özele indirgeyeceğim. Özellikle beşgen ve altıgene yoğunlaşacağız. Bilgimiz var, tamam. İç açılar ve dış açılar birbirine eşittir. Bütün iç açılar kendi içinde, bütün dış açılar kendi içinde birbirine eşit. Sanki bunlar birbirine eşitmiş gibi düşünme ha sonra. Dış açılar toplamı sanki değişecek. Ya düzgün olunca da değişmiyor, düzgün olmayınca da değişmiyor. 360. Fakat çok güzel bir şeyden bahsedeceğiz. Şimdi herhangi bir çokgende, n kenarlı bir çokgende kaç tane dış açı vardır? N tane dış açı vardır. Bütün dış açılar toplamı 360 ise bir tanesini bulmak istiyorsan 360'ı kaça bölersin? N'ye bölersin. 360 bölü n bir tane dış açının derecesidir. Bitti. İç açılar toplamı n eksi 2 çarpı 180 standart zaten o formülle buluyoruz. Ama burada özel olarak sana şundan bahsedeceğim. Şimdi dönelim gelelim buraya. N kenarlı bir çokgenden bahsediyoruz. Tamam mıdır? Dış açılar toplamı, dış açılar toplamı kaçtı efendim? 360'tı. Sen bir tanesini bulmak istersen ne yapman gerekiyor? 360'ı n'ye bölmen gerekiyor. Burada anlaştık. Bak sana burada bahsettiğim A açısı aslında 360 bölü n midir? N'dir. Hocam n eksi 2 çarpı 180 formülü zor ya. İşte bu formülü. Bir de daha dursun formül değil ya. Sorularda yapman gerekeni söylüyorum. Bir tane iç açıyı bulmak istiyorsan düzgün bir çokgende önce dış açıya odaklanıyorsun. Odaklandım. 180'den bulduğun dış açıyı çıkarıyorsun efendim. Bundan daha kolay bir yol yok. Gerçek söylüyorum sana, böyle yap. Yok bir formül daha var. Ne eksi 2 çarpı 180 bölü ne hocam? Ya bırak onları. Gel sen buraya. Önce dış açı sonra iç açıya geçiş yapıyoruz. Anlaştık mı? Çok işimize yarayacak bu taktikler. Gel. Şimdi hocam bu ne? <laughs> Notları karıştırdı hocam. Diye gülmüyorsun herhalde. Ben çok ciddiyim çünkü. Çemberden bahsedeceğim.
Çemberdeki birkaç kuralı hatırlatacağım. Bu kuralları iyi bilirsen oradaki soruların ispatlarını çok rahat yapacağız. Sorularda da çok rahat edeceğiz onu söylemek için. Merkez açı neydi merkez açı? Merkez açı, bak köşeleri merkez olan açıya merkez açı denir. Merkez açının hangi özelliğini bileceksin çemberde? Gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Bizim için önemli bu. Çevre açı nedir? Köşesi çemberin çevresinde oluşan açıya çevre açı denir. Çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısıdır. Ya da tersten söyle. Çevre açı alfa ise gördüğü yay ne olacak? 2 alfa olacak. Hocam iyi misin? Dörtgen çokgen diye geldik. Çemberden bahsediyorsun sen. Bağlayalım mı? Hadi gel bağlayalım. Düzgün çokgende açılarda devam ediyorum yepyeni bir kuralla. Bir düzgün çokgenin çevrel çemberi vardır. Daha doğrusu her düzgün çokgenin bir tane çevrel çemberi vardır. Her düzgün çokgenin çevrel çemberi varsa senin şurada oluşturduğun A açısıyla ilgili ben sana şunu söyleyebilirim. Ey güzel arkadaşım, düzgün çokgende tamamı kaç derecedir bir çemberin? Hocam 360 derece. Bak burada çok sağlam bir ispat yapacağım. Çok dikkatli dinle. Lütfen yaslan arkana. Yaslan yaslan, kalem falan bırak. Telefonla zaten oynamıyorsun. Bırak o silgiyi de elinden. Gel şimdi benimle. 360 derece midir çemberin çevresi? Evet hocam. Sen bunu düzgün çokgenle bölmeye başladın. Kaç kenarlı? N kenarlı bir düzgün çokgenle ne yaptın? Böldün. Nokta nokta nokta. Şu parçaları saymanı istiyorum. Burada kaç tane şu parçadan var efendim? Kaç tane kenar varsa o kadar. Ben bunu kenar sayısına bölersem 360 bölü n buradaki yayın ölçüsü olur. Lütfen Türkçeyi anlıyor muyuz? 360 bölü n'dir buradaki yayın ölçüsü. Üstüne basa basa söyle. 360 bölü n'dir buradaki yayın ölçüsü. Anlaştık mı? Anlaştık. Peki bana bir tane düzgün çokgen çizdiler. İki tane köşegeni bağladılar birbirine. Abi bak şimdi ne kadar kolay olduğunu sen izle. Bağladılar mı birbirine? Bağladılar. Hocam buradaki x'i soruyor bize. Bırakın sorsunlar, bırakın göndersinler gelsinler. Ey güzel arkadaşım. Gördüğü yayın ölçüsü gerekli önce sana. Anlaştık mı? Kaç tane kenar geliyor? 1, 2, 3 tane kenar geliyor. Tamamı 360 bölü ne? Bir tane kenarın. Gördüğü kaç tane hocam? 3 tane. Anlaştık mı? Anlaştık. Burası x'e, burası kaç x'e eşitti? 2x'e gördüğü yayın ölçüsünün yarısıydı. Ya da iki katını aldın mı gördüğü yayın ölçüsünü buluyordun çevre açıda. O zaman buraya ne yazacaksın? 2x yazacaksın. X'i bulmak için bitti formül bu kadar. Bitti bu kadar. Başka bir şey kullanmıyorsun. Soruda değil mi? Soruda çözeceğiz. Ama ben sana burada bir tane daha noktadan bahsetmek istiyorum. Bak şimdi sorunun içerisinde yine kullanacağım.
Ama ben yine de şimdiden görmeni istiyorum. Şöyle bağlarlar abi. Derler ki bana buradaki y açısını bulabilir misin? Yine bulurum. Bu da bir çevre açıdır. Çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısıdır. Bak 360 bölü n gördüğü yayda kaç tane 360 bölü n var? 2 tane var hocam. Neye eşit olacak? Bak burası kaç tane y'ye eşit? 2 tane y'ye eşit. 2y'ye eşit olacak diyecek. Bu formülle çözeceğiz. Ama formül değil, ezber değil, ispat önemli. Çok önemli. Gel örneği bak nasıl çözüyorum. Dikkatle izle. Hocam bu onunla mı ilgili? Bu onunla ilgili değil. Vereceğim birazdan onunla da ilgili örneği, sabret. ABCD düzgün çokgeninde BDDE uzantısının kesim noktası P'dir. Eyvallah. Buna göre çokgenin kenar sayısını bulabilir misin? Abi nasıl bulacağız hocam, bu sorular çok zor oluyor diyeceksin değil mi? Ben senden şunu isteyeceğim. Sadece şuraya dikkatle bakmanı istiyorum. Bak o P açısının olduğu yeri oluşturmaya çalışacağım sana. Şuradan başlayacağım. O P şöyle biraz daha gelebilirdim herhalde. Şöyle yapayım. Ya da biraz daha geleyim ya. Heh, şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Heh, olduğunu kabul et. Bak şuradaki açıları çok daha net görmen için buraya taşıdım. Hocam şurası kaç derece? 120 derece. Bununla anlaştık mı? Anlaştık. Şuradaki açı ya da şuradaki açı bir ne açısıdır? Dış açıdır. Dış açı olduğu için bunlar birbirine ne olmak zorundadır hocam? Eşit olmak zorundadır. Şimdilik bir değerini biliyor muyum ben onun? Hayır, bilmiyorsun hocam. O zaman buraya ne diyelim? Bir tane dış açı olsun bu ve bu dış açının derecesi x derece olsun. Bununla anlaştık. Peki şuradan uzattığımda şurada da x derece meydana gelir. Burası 180 eksi x derece değil midir? Evet öyledir. Şunu da silelim. Peki niye özellikle bunu çizdim? Bizim üçgenler serimizi takip edenler bilirler. Buradaki oluşan üçgen nasıl bir üçgendir arkadaşım? Roket üçgen. Roket üçgende kural şuydu. İçerideki bu açıların toplamı dışarıdaki şu açıya eşitti. O zaman yaz bakalım. 100 ispatını yaptık orada. Burada o yüzden yapmıyorum. 120 artı 2 tane x var burada. Onun yanında 180 eksi x'e eşit bu değerler. Bunu bu tarafa attım. Burası ne oldu? 3x oldu. 120'yi aldım karşıya attım. Burada ne kaldı? 60 kaldı. Her tarafı 3'e böldüm. X dediğim derece kaç derece çıktı? 20 derece. Kayıtta mıyız diye ona baktım. Sonra boş boş anlatıyorum kendi kendime. <laughs> 20 derece çıktı. Kenar sayısını mı istiyorsun? 360 bölü n'nin cevabı bir dış açıyı verir. Dış açı kaçmış? 20'ymiş. Ben 20'yi bulduğuma göre buradan n'yi çekerim. Sıfırlar gider. Efendime söyleyeyim 2'ye bölerim. Burası ne gelir? 18 gelir. N eşittir 18'dir. Vurdum cevabı 18'e. Sayfa 12. ikinci föydeyiz. Yola devam. Anladın değil mi mantığı? Şimdi bak o çember olayını sana neden anlattım, bence burada çok daha iyi anlayacaksın. 60 derece burada, gördüğü yay parçaları burada. Efendim yay mı? Hocam burada çember falan yok ki. Biz onu kafada çiziyoruz. Kafada çiziyoruz onu. Hayal ediyoruz. Tahayyül et arkadaşım. 60 dereceyi gördüm mü? Gördüm. Düzgün çokgenin kenar sayısını mı soruyor? Dış açısını bulduğum an bu soruyu bulurum ben.
Bu soruyu bulurum da nasıl bulacağım dış açısını? Biliyorum ki bak şuradan bir çember geçseydi eğer güzel arkadaşım, bu çemberin şu yayının parçası kaçtı? 360 bölü neydi? Bu yay parçası neydi? 360 bölü neydi? Bu yay parçası neydi? 360 bölü neydi? Bunların her biri derece cinsinden tabii. Elimde 360 bölü n var. Kaç tane var bundan benim elimde? 1, 2, 3. 3'müş. 2 gösteriyorduk. 3 tane var. Eşittir neye? Hocam bu bir çevre açıdır. Çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısıydı. Burası 60 ise çevre açı 120 derece olmak zorundadır. Gittim karşıya 120'yi yapıştırdım. Cırt sana 1, cırt sana 3. İçler dışlar yaptım. N'yi yalnız bıraktım. N eşittir 9 dedim. Çok zor diyeceğimiz bir soruydu bu. Çok zorlanabileceğimiz soruydu ama işin mantığını öğrendiğinde şak diye koymadık mı cevabı? Koyacağız daha, gel. Pekiştirelim mi bu adımı iyice? Alfayı soruyor bana. Kaçgen kaçgen düzgün 18gen. Bir dakika hallederiz. Şu açıyı biliyorsun. 360 bölü ne? Hocam burası açı değil kenar. Ya arkadaş biz onun orada bir çember oluşturduğunu biliyoruz. Orada bir çemberin yayı var gibi hayal edeceğiz. Çünkü her düzgün çokgenin bir tane çevrel çemberi vardır. Elimde ne var? 360 bölü n'den hocam elimde 3 tane var. Doğru mudur? Doğrudur. Peki ben neyi istiyorum? Alfa istiyorum. Bu arada n belli. Onu n'yi yazalım artık. Kaçgenmiş hocam? 18gen. Ne istiyorsun? Alfayı. Peki buradaki yayın tamamının ölçüsünü ben bir çember cinsinden bulsaydım ne yazacaktım? 2 alfa yazacaktım. Şunları sadeleştirdim. 20 çıktı mı? 2 kere 3 60 çıktı mı? 62 tane alfa ise alfa eşittir kaç derece olacaktır? 30 derece. Yapıştır 30'a. Gönder gelsin sıradaki soruyu. Hocam bunu ama öyle çözemeyiz değil mi? Evet, bunu öyle çözemezsin işte. Burada patlıyor taktik ama bizde de farklı taktikler, varyasyonlar var güzel arkadaşım. Burayı çok dikkatli izliyorsun. Bunu görmek gerçekten çok büyük mesele. Bak gerçekten büyük mesele. Şunu gördün mü? Gördüm hocam. Peki bunun etrafında dolanacak olan iyi kötü çevrel çemberi hayal et. Onu sileceğim yalnız şimdi. Bir dakika neredesin? Onu siliyorum şimdi. Hazır mısın? Sadece tahayyül et. Oradan bir çevrel çember geçiyor. Evet. Tamam, çembere bağlayacak hoca yine. Aynen öyle. Bir, iki tane yay parçasını görmüyor mu şuradaki y diyeceğimiz açı? Bunda hemfikir miyiz? Bunda hemfikir miyiz? Buradaki y açısı iki tane yay parçasını görüyor. Bir tane yay parçası, bir tane yay parçası, ay parçam benim. 360 bölü ne değil midir? 360 bölü 20 gen. Oha, o ne biçim şeydir ya, pardon. <laughs> 20 gen. 20 gen çarpı 2 eşittir neye eşit olacak? 2 tane y'ye eşit olacak hocam. Çünkü gördüğü yayın ölçüsünün yarısıydı. Y'yi de onun iki katını aldım. 2y oldu. Anlaştık. Cırt sana cırt sana. Sıfır sana sıfır sana. Cırt bana cırt bana kaldı mı 18. Y dediğim derece kaç dereceymiş? 18 derece. Şimdi her şeyi unutma tabii. Her şeyi unutursan biz nasıl devam ederiz? Ama ben şartları biraz değiştirmek istiyorum. Şuradaki çapraz mevzuyu çizdim. Hocam burası alfa mı? Alfa. Şuradaki y açısını bulduğun kaç derece? 18 derece. Ben sana sorarım. Şurada da yine iki tane yay parçası. Yine buradaki yay uzunluğu. Burası da yine aynı şekilde y açısına eşit olmak zorunda değil mi? İstersen hesapla, y deme başka bir şey de ama cevabın 18 çıktığını herhalde göreceksin.
Gördük varsayalım hocam. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Burası kaç derecedir? 18, 18, 36 derece. Artık doğru açıdır şurası. 36 artı alfa 180 ise 36'sını düşerim. Şurada 4 kaldı. 7'den 3'ü çıkaramadım. 4 kaldı. 144 kaldı. 144 derecedir dedim. Çok tatlı bir soruyu daha çözdük. Dedim ya buralar biraz gıcıktır mıcıktır ama işin püf noktalarını öğrenirsen buradan soru kaçırmayız birlikte. Anlaştık. Hocam çok zorlanıyordum bu soruda diyen kaç kişi var gerçekten? Bak gerçekten bu rahatlıkla çözmemiz lazım soruyu. 24'gen hallederiz abi, rahat ol. Bak nasıl halledeceğim. Önce şunu görmeni bir dakika, onu ben kendim düz çizemiyorum ya, normal çubuk kullanacağım. Önce benim şu çevre açıyı bir tespit etmem mi gerekiyor hocam? Aynen öyle. Çevre açıyı bir zahmet tespit et. Gördüğü yay parçalarını gör. 360 bölü ne? 360 bölü ne? Kaç tane yay parçası görüyor? Şuradaki açı Y açısı 2 tane görüyor. 360 bölü ne demeyeceğim? 24gen dediği için 24 diyeceğim. Çarpı diyeceğim. Kaç tane görüyor hocam? 2 tane yay parçası görüyor. Ama gel gelelim. Burası y ise gördüğü yayın ölçüsü çevre açının 2 katıydı. O zaman burası da 2y'dir. Cırt sana cırt sana. Y eşittir 24 çıktı. Ben onu kenarda bir böleyim ya. 18 falan mı geliyor acaba? 1, 18 gelmez herhalde. Bir defa var. Çıkarttık 2, 12, 120'nin içerisinde 15 geliyormuş ya. 15 geliyormuş. Ben niye 18 dedim ki? 0 dedik 120. Pardon 15. Y eşittir kaç derece çıktı? 15 derece çıktı da bitmedi soru. Neden? Biz y'yi bulduk. E hocam alfaya nasıl geçiş yapacağım? Doğru açı değil mi orası? Nereye doğru açısı orası? Bu bir düzgün çokgen. Düzgün çokgen. Kızdırma. <laughs> Kızdım bak azıcık. Pardon. Pardon korkma. 24gen mi bu? 24gen hocam. 360'ı 24'e böldük hocam. Bir tane dış açı kaç derece çıktı? 315. 15 derece çıktı. 180'den 15'i çıkarttık. Kaç kaldı hocam? 7, 6, 165 derece. Senin 165 derece dediğin şey buradaki iç açının tamamıdır. Yani alfa artı y eğer 165 derece ise biz bu arkadaşı 15 derece olarak biliyorsak alfayı bulduk efendim. Karşıya attım çıkardım 150 derecedir. Vurdum cevabı 150'ye. Oldu mu? Taş gibi oldu. Gönder gelsin. Artık bu soruyu biliyorsun. Yok bilmiyorsun, bunu ilk defa mı çözeceğiz? Hayır biliyorsun. Ya fark etmez orada kaç tane çıkıntı oldu. Az önce bir tane çıkıntılısını çözdük. Roket üçgen dedik. Yine aynı mantığı yapacağım abi. Yine roket üçgen diyeceğim. Bak şimdi soruya. Şuradan uzantıyı aldım geldim. Buradan uzantıyı aldım geldim. Dedim ki bunların her biri dış açıdır. Gel bu dış açıya y diyelim. Kabul müsün efendim? Kabul. Gel şuradaki açılarda birer dış açı değil midir? Allah'ım çorap söküğü gibi gidiyoruz. Bak sen çözmek istemesen bile soru tıkır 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 gidiyor ya. Böyle tık tık. Aa geliyor geliyor geliyor. Cevap geliyor, cevap geliyor. Hazır mısın? <laughs> Cevap geliyor, hazır mısın? Bir şey söyleyeceğim. Roket üçgeni tespit edebildim mi? Benim için o önemli. Nerede hocam roket? Bak roketi çiziyorum sana. Roketi çiziyorum sana. Roketi geliyor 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 geldi. Roket burası. Roket üçgende şuradaki kırmızı açıyı biz buluruz. Nedir? Şuradaki açıların toplamına eşittir. Nedir? Alfa artı 2 tane y artı Hocam roket üçgeni buldun zaten. Buldum ama bir de bunları topladığımda y artı y'yi topladığımda 180'e eşit olmaz mı? Bak buradaki açıyı buldum ben sana alfa artı 2y. Üstüne 2y daha ekleyince 180 üçgenin iç açılar toplamı geldi. Dedim ki alfa eşittir 4y eşittir 180. Dedin ki soru tıkandı hocam, y'yi bulmadık. Çünkü soruda şunu okumadık. 18gen. Bir dış açı kaç derecedir? 360 bölü ne? İspatını yaptık. Cırt sana cırt sana. Kaç dereceymiş efendim? 20 dereceymiş. Dedim ki ben y'ye 20 verirsem 80 çıkar. Alfa artı 80 180 ise dadından yenmiyor ya. Ya çözebildim mi geometriden tatlısı yok be güzel arkadaşım. Ne baklava ne kadayıf ne kabak. Gerçi kabak tatlısı benim ayrı bir kırmızı çizgim. Güllaç da benim ayrı kırmızı çizgim. İftara da daha var ama <laughs> ya arkadaş. Tatlılardan en tatlısı diyebiliriz ama yani kendi ondan da üstünleri var tabii. Yani yine geometri lezzetlidir be. Alfa 100 derecedir, biz yapıştıralım da bu mevzuların içinde boğulacağız yoksa. Gönder gelsin hocam sıradakini. Hocam bunun aynısı, sadece 108'i vermiş, bu sefer başka bir şey istiyor. Evet, düzgün çokgende neyi istiyoruz? Ne dediğimiz kaçgen bu? Kaçgen arkadaş, bana onu söyle. Aynı mantıktan çözeceğim arkadaşım bak. Bunu uzatacağım, bunu uzatacağım. Diyeceğim ki burası bir dış açı x diyelim. Hocam burası dış açı x diyelim. Hocam burası dış açı x diyelim. Burası dış açı x diyelim. Artık buradaki kırmızı çizgimizi biliyoruz biz. İçerideki şu açıların toplamı roket üçgen gereği ona eşittir. 108 artı 2x yapmayacak mı? Yaptı. Şimdi içerideki üçgenden yola çıkıyorum. 108 artı 2x kırmızı olan. 2 tane de x buradan geldi. Eşittir cevabım kaç? 180. Şunları topladım 4x. 108'i attım karşıya 72 derece. X dediğim şey bir defa var. Düştüm 32. 4 kere 8 32. 18 derece. Biz neyi bulduk? Dış açıyı. Sen kenar sayısını istiyorsun. Bulurum. 360 bölüne bir tane dış açıyı verir. 18. Cırtan yok sana cırtan. Bu nasıl bir kelimeydi? Olmadı. Espri yapayım dedim, beceremedim yine. 20. Ay 20 derece yazdık. Dur düzeltelim onu. Bir dakika. 20. Aa 2 oldu şimdi de. 20. Gidip buraya da yazacağım cevabı be. 20 gendir dedim. Yan yana iki kazık anlamayana çok yazık. 11. sayfa. Geçireyim mi daha? Gelsin. Gelsin. Gönder gelsin. Hocam. Yok yok bu sefer buraya espri yapmayacağım. İç açı ne demek hatırlıyor musun çemberde? Onu bir hatırlatmak istiyorum. İki tane kirişin kesişim noktasında oluşan açıya biz iç açı adını veriyoruz güzel arkadaşım. Bu iç açı ne yapıyor biliyor musun? Bunun gördüğü yaylar var. Diyelim ki burada gördüğü yayın adı A olsun. Burada gördüğü yayın adı B olsun. Ne de olsa ters açılar ya, bu alfalar birbirine eşit. Alfa açısı eşittir diyorum. Gördüğü yayın ölçüler toplamının yarısı. Ola ki herhangi bir düzgün çokgende köşegenlerin oluşturduğu aradaki açıyı istiyorsa bizden, ispatı budur çemberden. İspatını yapmaya gerek var mı artık? Yaptık. O zaman direkt sorudan halledelim.
Bitti soru. Bitti soru. Kaldırın. Nasıl hocam bitti? İzle gör. Hocam bunun bir çevrel çemberi var mı? Var. Bak çember şöyle devam ediyor. Çember şöyle devam ediyor. Bunun gördüğü yay parçaları var mı? Var. Bu kaç tane görüyor? Bir tane görüyor. 360 bölü düzgün çokgen kaçgen olduğunu bilmiyorsun. Ne? Burada kaç tane görüyor? 2 tane görüyor. Bir tane 360 ne burada? Bir tane 360 ne burada? Formül ne diyor? Diyor ki köşegenlerin oluşturduğu açı 18 derece eşittir. Gördüğü yaylar toplamının yarısı. Gördüğü yaylardan bir tanesine 360 bölü ne? Artı burada kaç tane var? 2 tane de buradan görüyor. 2 tane daha 360 bölü neye gördük? Bir de bunları kaça bölüyorduk? 2'ye bölüyorduk. Cevabı buluyorduk. İçler dışlar yaptım. Şurası 36 geldi. Şurayı topladım yukarıda. Şu ikisinin çarpımı ne yaptı? 720 yaptı. Üstüne 360 ekleyeceğiz herhalde değil mi? 2 kere 6 12 70 tamam doğrudur. 0 8 1080. 1080 bölü kaç çıktı? 2 çıktı. Bir dakika, bilinmeyen nerede hocam? <laughs> Bilinmeyeni yedin arada dur. Kafada yedik onu. 1080 bölü n bölü 2. Şimdi oldu ya. Tamamdır. Devam ettim. Karşıya attım bu 2. Atmadık mı zaten biz bu karşıya? Of kafam karıştı dur. İşlem hatasıyla bitirmeyeceğim bu soruyu. 1080 bölü ne? Heh, şimdi oldu efendim. Cırt sana cırt sana kaç defa var? Dur bakayım hesaplarız onu kenarda. Ne eşittir? 1080 bölü 36 dedim. 3 defa ver desem 3 kere 6 18'in alırı çıkarttım. 0 0 30 defa var. Hay maşallah diyorum. Nasıl bir çokgensin sen diyorum. 30 gen mi olur arkadaş? Bu nedir ya? Bunda bir sınır olmalı ya. Bu kadar fazla çokgen olmamalı. Günün son sorusu. 14. sayfa. Bugün bol bol soru çözdük. Gıcık kısımlar bitti. Bir sonraki dersten itibaren yağ gibi akacak. Düzgün beşgen geliyor. Düzgün altıgen geliyor. En sevdiğim altın oran geliyor lan. Brad Pitt geliyor. Brad Pitt. Brad Pitt ne diyeceksin? Altın oran baby face. Hani diyoruz ya baby face. Altın oran oradan geliyor. Düzgün beşgen, düzgün altıgen. Aşağıdaki şekilde bıdı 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 düzgün. Düzgün kaçgenmiş bu? Ongenmiş. D, H, D, E, K doğrusaldır. D, E, K doğrusaldır. Diyor ki bak buradaki açı oluşuyor falan diyor. Doğrusal açı diyor. Dış açı demeye çalışıyor bize. Hatta biz de diyoruz ki 360 bölü 10'dan çat diye bana şunu mu söylemeye çalıştın sen? Şurası bana 36'dır diye haykırıyor soru. Diyor ki DH GK'ye eşittir. Ey güzel arkadaşım bakıyorsun eşitlikler nerede? Ya arkadaş bu nasıl bir şey ya? Biri Anya'da biri Konya'da iki eşitlik var. Geometride biri Anya'da biri Konya'da iki eşitlik varsa ya eşkenar üçgen vardır ya ikizkenar üçgen vardır ya benzerlik vardır ya ikizkenar. İkizkenar nerede? Gördün? Nasıl hocam? Şunu çeksene. G'den E'ye doğru bir ek çizim mi yapayım? Neden? D'den F'ye doğru çizdiğim ek çizim iki tane kenar görüyor. G'den E'ye doğru çektiğim kiriş aslında bunlar. Çemberden hayal et. Aslında bu kirişlerin uzunlukları birbirine eşit olmak zorunda. Aynı dereceye sahipler çünkü. O da bunlara eşit olmak zorunda. Eminim ki artık burası nokta açısıysa burası nokta açısı. Bu kesinlikle bir ikizkenar üçgen abi kaçırı falan yok bunun. Eyvallah devam.
GKD. GKD açısını soruyorsun. X açısını soruyorsun. Yoğunlaştık. Şuradaki küçük parçayı bulduğumuz gün biz bu soruyu çözeriz diyoruz. Peki nasıl çözeceğiz hocam? Ne yapacağız? Yine çemberden faydalanacağız. Diyorum ki şunu da bir çekeyim. Çek hocam. Şuradaki açıyı bulacağım. Gördüğü yay şurası mıdır? Bak gördüğü yay burasıdır. 360 bölü 10'dur. Böldük kaç çıktı? 36 çıktı. Çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısıydı. O da kaç derece olur? 18 derece olur. Şurası 18 derecedir. Bak bu da düzgün çokgendi. Bu da ikizkenar. Burası da 18'dir. Biraz karışmış olabilir ama dikkatle bak. Azıcık büyüt. Böyle yapıyorsun ya. Büyüttükten sonra şunu göreceksin. 18 artı 36 şuradaki kenar ölçüsü olacaktır. Buradan ne geldi? 54 geldi. Peki 54 burasıysa burası da ikizkenar üçgenden dolayı 54 çıkmayacak mıdır? Çıkacaktır. Baktık cevaplara. Vurduk cevabı Bursa'ya. Bir günü daha bitirdik seninle. Çokgen dörtgende. 3. derste yarın görüşmek üzere. Hoş kal, hoşça kal.